Bilir belki de bir aşk başlar. Dalgalanır denizde çeker, durur yavaşlar.
Ben istemez miyim kardeşim? İstemez miyim zannediyorsun?
Kim bilir belki de bir aşk başlar.
Ben de isterim tabii ki. Şu evde sıcak bir kap yemek pişsin.
Özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim.
Bizim de kaderimiz bu ha. Demek ki.
Sen üzülme, acıdan bu sözleri karşımda görsen dolar gözlerim.
Şu son günlerde Nuri kardeşim geldi de evde bir ses oldu, bir nefes oldu. Kısmet diyorum artık.
Özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim.
Ve bakıyorum, dalıyorum uzaklara. Sonra içimden bir ses diyor ki: devam et. Devam et.
Sen üzülme, acıdan bu sözleri karşımda gör.
Boş ver.